Rüya görüyorum sandım.
Tony, dikkatini toplamanı istiyorum.
Ben de senden istemiştim. Nasıl yenmeyi planlıyorsunuz?
Birlikte.
Kaybederiz.
O zaman birlikte kaybederiz.
Yanılmıyorsam hepinize söylemiştim.
Tony, Tony.
Hayattakilere ve diğerlerine ihtiyacımız olan dünyanın çevresinde bir zırhtı. Hatırlıyor musunuz? Kıymetli özgürlüğümüzü etkilese de etkilemese de ihtiyacımız olan buydu.
Ama işe yaramadı, değil mi?
Kaybedeceğiz demiştim. Sen de onu da birlikte yaparız dedin. Bir bakalım ne oldu? Kaybettik. Sen orada yoktun.
Birlikte, birlikte.
Biz yenilmezleriz.
O zaman birlikte kaybederiz.
Ama işimiz bu değil mi? Peki olaydan sonra biz ne yaptık?
Yapma.
Biz neydik? Avengers ekibiydik değil mi? İntikamcı değil.
Tamam.
Duydun mu yüzbaşı? Ne bir koordinat, ne bir ipucu, ne strateji, ne bir seçenek, sıfır. Yok. Güvenmek yok. Yalan.